Tarihtebugün 22 Şubat. 1942 Avusturyalı yazar Stefan Zweig, eşiyle birlikte Brezilya'nın Petropolis kentinde intihar etti. Zweig, eserleriyle tanınan bir yazar ve düşünürdü. 1943 Beyaz Gül Hareketi'ne mensup Alman anti-Nazi direniş grubu üyeleri Naziler tarafından idam edildi. Bu direniş, Hitler rejimine karşı sivil itirazı simgeliyor. 1876 Johns Hopkins Üniversitesi, Baltimore'da kuruldu. ABD'nin önde gelen üniversitelerinden biri olarak bilinen bu kurum, özellikle tıp alanındaki çalışmalarıyla tanınır. 1819 İspanya, Florida bölgesini Amerika Birleşik Devletleri'ne 5 milyon dolara sattı. Bu anlaşma bölgedeki siyasi ve toprak değişimlerini temsil etti. 1997 yılında bilim insanları ilk klonlanmış memeli